Merhabalar değerli dostlar. Ee, tam haftanın ortasında akşam saatleri Merkez Bankası Başkanı bugün para programını açıkladı. Geçen sene olduğu gibi her ay para politikası kurul toplantısı olacak, olabilir. Yani bana kalırsa bu kadar fazla yapmaya gerek yoktu. Ee, F E D ne kadar yapıyorsa biz de o kadar yaparak yetinebilirdik. Şimdi geldiğimiz noktada herkes e, işte dış siyaset, iç siyaset vesaire onu tartışıyor ama en çok merak ettiği konu şu. Dolar ne olacak, altın ne olacak, borsa ne olacak? İşte gelecek sene borsa yüzde kaç yükselir? Bak sorulara bak. Mesela doları yüzde kaç, şey, yüzde kaç yükseldiği zaman satayım, yüzde kaç düştüğü zaman alayım. Mesela altını beş yüz otuz beş liradan aldım. Ondan şimdi ben ne yapmalıyım falan. Bunlar tabii açıkça söylemek gerekirse herhalde panik halinde sorulan sorular gibi geliyor bana. Mesela ben size yatırımın felsefesini anlatmaya çalışıyorum. Veya yatırımın bir metodu olduğunu anlatmaya çalışıyorum. Geçenlerde gayrimenkulle alakalı da önemli uyarılarda bulundum. Yani içinde oturuyorsanız başka, yatırım yapıyorsanız başka diye. Yorum yapanlar var. Allah için yani yapılan yorumların yüzde biri ikisi ama şimdi yapılan yorum öyle tuhaf ki ya anlamakta zorluk çekiyor. Mesela seyrettim hiçbir şey anlamadım ben bundan. Allah, o zaman bir daha seyret mesela. Veya seyrettim dişe dokunur bir şey bulmadım. Oo, sen o zaman Nirvana'dasın. Yani burada işin ne? Yani demek ki herkesten çok iyi biliyorsun. Yani şimdi e, enteresan, başkalarının tecrübelerini e, veya başına gelenleri, o başına gelenlerden aldığı dersleri e, değerli bulmayan insanlar böyle yorumlar yapıyorlar ve bunu meslektaşlarımız da yapıyor. Çok enteresan. Yani çok yakınımızda olanlar da yapıyor bazen. Ben de diyorum ki ya arkadaş doğru söylüyorsun da mesela sana göre o zaman neydi diyorum. Tıs, ses yok. Ya ben diyor ki ben yanlış olduğunu biliyorum da diyor doğrusunu bilmiyorum diyor mesela. Bu da ilginç bir şey. Şimdi arkadaşlar bir kere önünüze bir beyaz kağıt alın. Yardımcı oluyorum size ama sizin hani yardım yardım isteme tarzınız bazen çok farklı oluyor. Mesela nereden alayım nereden satayım diye bana soran var. Bir, mesela bir tatil köyünde bir hanımefendi yanıma geldi. Doları kaçtan alayım kaçtan satayım dedi bana. Ben dedim ki ben de hani kaçtan alıp kaçtan satacağınızı bilmem ama mesela döviz bürosundan alabilirsiniz istiyorsunuz dedim. Yani nereden alacağınızı ben biliyorum. Şimdi oğlum yanımda, o da gülüyor çok buna. Şimdi ben bunu söyleyince bozuldu bana, dedi ki o zaman boş konuşuyorsunuz dedi.
Yani yok dedim hanımefendi, yani size öyle gelmiş ama niye sinirleniyorsunuz? Yok dedi, ben sinirlenmedim, sesim öyle çıktı vesaire falan. Şimdi insanlar tabii çok enteresan. Ee, mesela bunu geçenlerde hatırı sayılır tecrübeye sahip bir piyasa uzmanına söyledim. Hani bizden ne bekliyorlar hocam, nasıl aydınlatalım insanları diye. Dedim alacağı satacağı seviyeyi merak ediyor. Ya hocam ben de onu merak ediyorum biliyor musun dedi. Yani keşke birisi bana gelse de dedi. Alacağım satacağım yerleri söylese ben de bu kadar yorulmasam dedi. Hep beraber güldük. Arkadaşlar yok böyle bir şey. Yani her seviye alım satım seviyesidir. Dediğim gibi yani e, size bir şeyler anlatmaya çalışan insanların e, sizin tam kafanızdaki soruya cevap vermediğini biliyorum. Ama o zaman siz kafanızdaki soruyu değiştirin. O soru doğru bir soru değil. Yani kırk elli yılın tecrübeli piyasa aktörleri eğer sizi tatmin etmiyorsa o zaman burada arıza onlarda değil. Yani onlar size tecrübelerini aktarıyorlar. Nasıl yatırım yapılır onu aktarıyorlar. Metodu aktarıyorlar vesaire. Şimdi bile ben bunları söylerken hoca bırak boş ver dolar ne olacak? Bize onu söyle diye e, serzenişte bulunanların sesini duyar gibi. İşte böylece çok para kaybedersiniz. Yani çünkü kendi kendinize bilgi açısından yetmeyince zenginleşme peşine düşüyorsunuz ama öyle zenginleşilmiyor işte. Çok ciddi para kaybediliyor. Şimdi hadi başa sarayım ve bunları size yani bir kırılganlıkla veya bir hani e, nasıl diyeyim sizi içerledim falan diye veya böyle yorumlar yapanlara e, darıldım diye söylemiyorum. Hakikaten bana komik geliyor çünkü bu sorular sonra. Mesela dövizi nereden alayım, nereden satayım? Allah Allah. <laughs> Altını nereden alayım, nereden satayım? E bu o zaman kolay. Yani kendi hayatınızda yaptığınız işlerle alakalı tırnaklarınızı da kazıyarak elde ettiğiniz başarıları mevzu parayla yatırım yapmak olduğunda nasıl unutuyorsunuz onu anlamakta hakikaten zorluk çekiyorum. Yani nasıl oluyor bu iş? Yani kendi yarattığınız bu başarıyı, bu zamana kadar getirdiğiniz tasarrufları, bu zamana kadar getirdiğiniz kariyeri ne kadar büyük zorluklarla yaptığınızı biliyorsunuz ama para kazanma işini mesela çok e, basit görüyorsunuz. Ben çok iyi hatırlıyorum. E, bu genelde aslında Türk vatandaşlarında var. Gayrimenkul sektöründe çok ciddi yatırımları olan birisi benden konferans istedi. İşte hocam gelir misin ama bedava yap, yap bize dedi konferansı. E, olur dedim ben de, bedava bir tane apartman dairesi verirsen olur dedim ben de.
Aynı şey değil ki dedi bana. <laughs> Çok güldüm buna. Nasıl aynı şey değil? Ya orada dedi işte insanlar çalışıyor, kaç yılın tecrübesi. Ya arkadaş sen de bana yani bu kadar yılın tecrübesi olan e, bir insandan bir konferans bekliyorsun. E madem bu, bu bilgiler bedava, ucuz veya önemsiz, o zaman beni niye çağırıyorsun? İnsanları eğlendireceksen git işte orada bir sürü onda stand-upçı falan var, onları çağır yani. Ama işte bu e, maalesef Türk iş insanının ve sokaktaki vatandaşın bir kısmının da kafa yapısı bu. Yani fikir işçiliğine önem vermiyor. Yatırımcılık bir fikir işçiliğidir. Ciddi bir fikir işçiliğidir. Yani çalışıyorsunuz grafiklerde yıllarca, sonra o grafiklerin tutmadığı anlar oluyor. Onu tecrübehanesine yazıyorsunuz. Ya kırk elli yılın işi diyorum bu. Yani mesela benimle beraber canlı yayın yapan işte Mert Yılmaz, Murat Sağman, Dan Levent, daha sayayım bir sürü isim var. Yani kadınlısı erkeklisi insanlar ciddi e, nasıl diyeyim emek vermişler bu işlerde. Fikir işçiliği yapmışlar, dirsek çürütmüşler. Ama e, diyorsunuz ki bunları bize bedava ver. Yani mesela alış ve satış fiyatını bize söyle. Ha, Allah Allah. Yani, ama apartman dairesini ben bedavaya vermem diyor adam. Niye? Çünkü aynı şey değil diyor. Bak kafaya bak. Şimdi dolayısıyla biz bu kafada olmayalım. Yani dün bir yazı yazdım. Dedim ki ülkede fakirlik var ama işinden evine, evinden işine helikopterle giden müteahhit var bu memlekette. Yani bu da doğru ya. O yüzden zengin her zaman haklıdır. İşte e, birisi para kazanıyorsa demek ki her şeyi biliyordur e, gibi şeylerden bizim uzaklaşmamız lazım. Şimdi arkadaşlar, Türkiye Cumhuriyeti'nin döviz kıtlığıyla alakalı kronik bir meselesi vardır. Bu meselenin özü dış ticaret açığı vermektir. Çünkü ithalat yüzde seksen beşten fazla ham madde aramalı yatırım malıdır. Yani Türkiye üretmek için cari açık vermektedir. Yani Türkiye cari fazla veriyor dendiği yıllarda büyüme tepetaklak olmuştur zaten. Dolayısıyla Türkiye büyüyecekse cari açık verecektir. Cari açık verecekse döviz kurunun mutlaka zıplama ihtimali yükselir. Zıplamaması için ne lazım? Türkiye'nin dışarıdan kaynak buluyor olması lazım. Peki kaynak bulamasa ne olacak? Kaynak bulamasa rezervlere doğru gidecek. Rezervlerle ödemeler dengesi kalemlerin içinde zaten vardır bu. Rezervlerle bunu dengeleyecek ve döviz kurlarının zıplamasını önleyecek. Başka çare yok. Yani döviz açığını kapatmak için bir, yurt dışından sabit sermaye yatırımı gelecek. Olmadı, portföy yatırımı gelecek. Olmadı, I M F, Dünya Bankası vesaire oradan para gelecek. O da olmadı, rezervler çalışacak. Yine kapatamadın. En azından bir yerden net hata ve noksan denilen bir kalem var. Oraya bakacaksın. Şimdi Emir de yanımda, o da uluslararası siyaset ve diplomasi okuyor. E, demek ki bir dış ticaret açığın var ise o zaman senin evin camdan demek. Yani başkasının evine taş atamazsın. Çünkü senin evin camdan. Onlar taşı sana geriye atarsa çat diye kırılır. Şimdi hal böyleyken ülkenin bu arada ciddi bir de döviz borcu var. Yani ülkenin dış borcunun milli geliri oranı yüzde elli beş ile altmış arasında gidip geliyor. Bana inanmıyorsunuz. Gidin Mahfi Eğilmez'in makalelerine bakın. Sayın Hocam gayet güzel anlatıyor orada. Şimdi hem dış ticaret açığı veriyorsun. Bundan dolayı bir de cari açık veriyorsun. Üstüne ne yapıyorsun? Yabancı kaynak lazım sana. Katar'dan başka sana para getiren yok. Hadi portföy sermayesi geliyor son zamanlarda, işte banka hissesi falan alıyorlar ama yetmez. E, I M F ile zaten ilişki kurmuyorsun. Dünya Bankası ile şu an ufak tefek ilişkiler var ama o kadar büyük değil. E, rezervler eksi de Merkez Bankası'nın. E, demek ki sadece siyasette iyi bir şeyler yaparak döviz kurlarının istikrara kavuşması, yani T L'nin istikrara kavuşmasını e, sağlamak imkansız. Hal böyleyken bana dolar ne olur diye soran kıymetli izleyiciye de şunu söylüyorum ki siyaseten güzellikleri olduğunda döviz bir süre dinlenir ama ekonominin parametreleri, demin bahsettiğim o cari açık, dış borç, rezervlerin eksi olması vesaire, bu gibi konular eğer düzelmez ise dövizin yönü her zaman yukarıdır. Nereden söylüyorum bunu? Yahu bu iki bin on üçte bir buçuk lira değil miydi bu dolar? Bakın geldi nerede? sekiz buçuk lirayı bile gördü. Neyse şimdi yedi nokta sekiz civarında seyrediyor. Demek ki dövizin trendi her zaman yukarı. Ha, yönü bugünlerde aşağıda. Dolayısıyla sana şunu soruyorum. Döviz yükseldiği zaman heyecanlanıp satın alan, yani rekor kırdığı günlerde heyecanlanıp satın alan, sonra düşüyor diye korkup satan arkadaş, zarar ediyorsun. Peki dövizin sakin olduğu günlerde neden almıyorsun mesela? Mesela aynı şeyi gayrimenkul için de söyleyebilirim. Hani konut fiyatlarının olduğu yerde saydığı zamanlarda almıyorsun da faizlerle beraber bir konut furyası başlıyor. Fiyatlar yükseliyor, o zaman almaya çalışıyorsun. Niye? Ha benim param yok. O yüzden faizler düşünce ancak alabilirim. E o zaman şikayet etmeyeceksin. Ha param vardı almadın. O zaman kabahatlisin. Altın için de aynı şeyi söylüyorum. Yani ons altın yerlerde sürünüyordu. Döviz kuru da sakindi. O zamanlar almadın. Sonra ons yukarı doğru yaptı. Rekor kırdı. Türkiye'de de dolar T L Merkez Bankası'nın bir önceki yönetimin hataları sebebiyle yukarı gitti. O zaman aldım beş yüz otuzların üzerinden. E peki niye düşükken almadın?
Şimdi bunun cevabı var mı? Yani yükselince satacak cesareti olanın düşünce alacak kadar da basireti olmalı. O yüzden size söylüyorum ki bana seviye sorduğunuz zaman bu çok anlamsız. Önemli olan üç tane şey var. Hep söylüyorum. Para, akıl, cesaret. Üçü de yan yana gelecek. Hele ki paran var, cesaretin var, aklın yok. Yani kimseye danışmıyorsun. En tehlikelisi o. Diğer taraftan ne diyorum? Öyle bir alacaksın ki gırtlağına kadar da değil. Hep aynı şeyi söylüyorum. Sonra bana kızıyorsunuz. Onu biz de biliyoruz. E biliyorsun, o zaman niye zarar ediyorsun? Yükselince satacaksın bir, bir kısmını. Sonra düştüğü zaman alacaksın. Çünkü önemli olan gözünü diktiğin yatırım aracından daha fazlasını satın almak. Binse bin iki yüz yapmak, binse bin üç yüz yapmak. Her neyse, gram mı, dolar mı, gayrimenkul mü, ben onu bilmem. Ama yükseldiği zaman yani hedef satış fiyatına bir saatte de ulaşabilir, bir ayda da ulaşabilir, bir yılda da. Hedefe geldiği zaman satma basiretini gösteriyorsa o zaman düştüğü zaman da alma basiretini göstereceksin. Kimse dalganın en tepesinde ya da en aşağısında bir şeyleri alıp satmayı başaramamıştır. Çok şanslı yani insanlar bunu yapar. O da hayatta bir iki kere falan olur. Dolayısıyla fırsatları değerlendireceksiniz. Piyasalar her zaman fırsat sunar. Sonuçta ne dedim? Şu anki konjonktürde doların yönü aşağı olmasa bile sakin, sabit gibi gözüküyor. Niye? Çünkü yaptırımlar konusunda bir sıkıntı olmadı. En azından çok şükür çok büyük bir sıkıntı olmadı. E diğer taraftan Merkez Bankası Başkanı, Maliye ve Hazine Bakanı da şeffaf konuşuyor. Yani piyasa kurallarına, piyasa ekonomisine saygılı davranıyor. Bir de reform diye ortaya atılan, hala şu an elle tutulur hale gelmemiş bazı, neydi o, istikşafi e, çalışmalar var. E yani hal böyleyken dövizin bir anda zıplayıp yükselmesi mümkün değil. Zaten senenin sonu geldi. Yani artık yakında Noel tatili başlayacak uluslararası piyasalarda vesaire vesaire. Şimdi diğer taraftan altını görüyorsunuz. E işte aşı maşı vesaire falan derken dünyayı paraya boğsalar da e, gördüğünüz gibi yumuşak seyrediyor altın. Ta iki bin yetmişlerin üstünden geldi. bin sekiz yüz altmışlara geldi şu an. Yani buraları kırıp yukarı gidince giderse eğer bakarız. Ama Türkiye'de dolar düşük. O yüzden Ayşe teyzeler, Ahmet amcalar biraz üzülüyor olabilir. Ama dediğim gibi iki bin on sekizde hatırlayın iki yüz elli liraya yükseldi, iki yüz liraya düştü. Unuttunuz mu bunu? Yani o zaman yüzde yirmi beş kayıp, aman yarabbim vesaire. Bir sürü heyecanlanan vardı. E düştüğü zaman alanlar çok ciddi kar etti. Yalan mı? Doğru.
Yani piyasalar bize fırsat sunmuyor hocam dediğiniz şey sizin şahsi şartlarınızla alakalı. O sırada paran yoktur. Ben bunu bilemem. Veya o sırada senin odaklanman başka bir yerde. Aileden birisi hastaydı falan filan. Ben onu bilemem. Ama aktif takip ettiğin zaman piyasalar her zaman fırsat sunar. O yüzden yani ben kendim için söylemiyorum ama piyasada kırk elli yıldır tecrübe sahibi olmuş, bundan para kazanmış, hayatını bununla geçindiren, çoluğunu çocuğunu bununla geçindiren ve başarılı olan insanlara işte sen bilmiyorsun da etmiyorsun da vesaire. Şimdi bunlar ayıp şeyler. Dolayısıyla e, ekonomistin görevi size alsat seviyesi falan söylemek değil ama bazı senaryolara göre bazı önlemleri, bazı reçeteleri size sunmak. Sunuyorum işte. Yani e, bize işte alsatı söylemedin, bize şunu söylemedin, bunu söylemedin dediğiniz zaman hani tebessüm ediyorum. O zaman hani ben boşa seyrettim diyenlere diyorum ki ben de boşa konuşmuşum o zaman sana. Ve yazık, kimi kurtarırsak kârdır. Dolayısıyla her bir yatırımcının bir metodu olmalı. Yani kendine ait kriterleri. Hedef alış, hedef satış fiyatı olmalı. Tabii bunlar olmazsa olmaz değil. Şartlar çok ağır şekilde değişebilir. Force majeure işler olabilir. Doğal afetler oluyor. Ekonomik afetler oluyor. Onu bilemem. Ama sağlam kafayla, temiz kafayla e, koyduğunuz hedeflere uyun. Yani bunlara uymazsanız o zaman doğru yatırımcı değilsiniz. Onu söyleyeyim. Size bugünlük bu kadar. Yani onu oradan alın, bunu buradan satın falan demedim ben. Ama dersinizi çalışın diyorum. Yani dersinizi çalışmayacaksınız ama bazıları sizin yerinize size alsat fiyatı söyleyecekler. Mantıklı buluyor musunuz Allah aşkınıza bunu? Size geçenlerden ne olduğunu söyleyeyim. Bu pandemi olmadan evvel bir restorana gittim. Bu hani karantina kararları alınmadan evvel. Şef garson yanıma geldi. Dedi ki ya hocam dedi sana bir şey söyleyeceğim. Söyle. Ben çok dedi büyük zarar ettim. Hayırdır dedim. Nerede? İşte bilmem ne hissesi aldım. E kim söyledi? Hiç adını duymamışım ben hissenin. İşte burada senin gibi bir kıymetli beyefendi geliyordu. Borsacıymış. E bana onu al bunu al dedi. Ben de aldım. Dedim iyi halt ettin. Anladım yani ne olduğunu. Ve benim aldığım günden ertesi gün dedi güm diye çakıldı. Bilmem kaç defa taban gördü. Bir şey söyleyeceğim dedim sana. Bu senin bahsettiğin hisse daracık bir hisse. Hacimsiz macimsiz. Yani bu İ M K B elli ya da yüzün içindeki hisselerden falan değil. Sen niye aldın bunu ki? Yani hangi dedim yatırımcı, usta yatırımcı hakikaten para kazanacağı çok önemli bir bilgiyi sana söyler ki?
Büyük ihtimalle dedim restorandaki herkese söylemişti. Ya dedi aynen öyle dedi. Restorandaki herkese söyledi, birkaç kişi de benim gibi zarar etmiş dedi. Ya tebessüm ettim. Böyle olmayın yani kimse kimseye bedava böyle hediyeler vermez. O yüzden bu hani ülkemizde bazen hani bu çiftlik bank vesaire bu tip olaylar oluyor. E boşuna değil. Çünkü herkes kolayca zenginleşmek istiyor. Kolayca zenginleşmek diye bir şey yok arkadaşlar. Haydan gelen huya gider. Unutmayın yani kolayca zenginleşseniz bile onu elinize tutmanız çok kolay olmayabilir. O yüzden size bir hayat tecrübesi, asla ve asla bir kere bu şekilde yatırım yapmayın. Böyle insanlara da soru sormayın. Ki sizden daha fazla bilen kimse yok. Yeter ki doğru istişare edin. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Takibe devam edin. Notları doğru alın. Ve de şunu demeyin Allah aşkınıza. Seyrettim seyrettim. Aradığımı bulamadım. E sen ne aradığını bilmiyorsun demek ki. Yani senin aradığın şeyi kimse veremez. O çok zor bir şey. Yani ha ama teknik analiz istiyorsan bak onun üstadları var. İşte onları size sunuyorum Instagram canlı yayınlarında da. Onları seyredin tabii. Ama onlar da size şuradan alın buradan satın demez. Size belli senaryolar dahilinde şöyle olabilir, böyle olabilir derler. Yani onlar size hiçbir zaman şunun sorumluluğunu alarak şuradan alın, şuradan satın, bakın buraya geldiği zaman mutlaka alın falan hiç kimse, aklı başında kimse size böyle bir şey söylemez. Haberiniz olsun. Mesajlar yağmaya başladı. Efendim hepinize iyi akşamlar diliyorum. Siz siz olun. Lütfen e, basiretli olun, e, çalışkan olun, aktif takip edin ve istişarenin sünnet olduğunu, kutsal bir şey olduğunu unutmayın. Kolay gelsin efendim.